Kuşadalılara sıcak çorba, çay, kahve, su ve kumanya gibi ikramlarda bulunmak amacıyla tasarlanan mobil ikram aracının son durağı tarihi Kale Kapısı oldu. Turistik çarşılarda sürdürülen alt ve üst yapıyı yenileme çalışmalarında gece gündüz mesai harcayan çalışanlara sıcak çorba, çay ve kahve servisi yapıldı. Kuşadası Belediyesi tarafından hizmete alınan mobil ikram aracı ile yaklaşık 3 aydır turistik çarşıların alt ve üst yapısını yenilemek için eksi derecelere düşen sıcaklıklara rağmen gece gündüz demeden mesai yapan çalışanlara çorba ve sıcak içecek ikramında bulunuldu. Önemli günlerde Kuşadalılara sıcak çorba, çay, kahve, su ve kumanya gibi ikramlarda bulunmak amacıyla tasarlanan mobil ikram aracının son durağı tarihi Kale Kapısı oldu. Aydın Büyükşehir Belediyesi, Kuşadası Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ve ilgili diğer kurumlarla işbirliği içerisinde turistik çarşılarda sürdürülen alt ve üst yapıyı yenileme çalışmalarında 7/24 mesai harcayan çalışanlara Kuşadası Belediye Başkan Vekili Efe Berberoğlu ve Belediye Başkan Yardımcısı Seyfi Seyhan Süvari tarafından sıcak çorba, çay ve kahve servisi yapıldı. Barbaros Hayrettin Paşa Bulvarı, Kahramanlar Caddesi, Sabucalı, Sevgi ve Öge sokakları yenilemek için çalışan personel, ikramdan dolayı Kuşadası Belediyesi'ne teşekkür etti.